Benim abi.
Kardeş.
Ha.
Ahmet Kaya'yı da açtım arkadan. Anlat kardeş.
Abi ya, ne Ahmet Kaya ne farklı bir şey. Benim o şu an var ya hiçbir şey.
Dur sesi de hoparlörde bak sakın.
Ağlayacağım amına koyayım.
Terse doğru gitme <laughs> yayında. Kapatıyor hoparlörü işte. <laughs> Her an bizi patlatabilecekmiş potansiyelde konuşuyor çünkü ben çok çok güvenemedim şu an. Ama hoparlördesin Yiğit'ciğim. Alıyorum seni diyorum kardeşim. Moduna girim diye. Açtık biz de bir şeyler burada.
Abi bak vallahi senin sesini duyuyorum ağlayacağım bak. Yemin hani hani ya bir haftadır yayın yapamıyorum amına koyayım.
Niye lan?
Abi ya geçen Valorant oynuyorum otuz saniye ya geçtiyse orospu çocuğum ya. otuz saniye izledim diye ban yedim. Yeni tekrar düşmedi. altı saatlik yeni tekrar düşmedi G T A'nın, tamam mı?
Evet.
Hani adamlar biliyorsun G T A olayını. Bir gün kaçırsa Ersun'a gelmiyorlar zaten. Şey çünkü rol kaçıyor.
Evet.
Hani bunu söylüyorum. Ha, banyam umurumda değil. Vallahi gram umurumda değil. Yeni tekrarına bari koyun diyorum. Çinler sağ olsun Nimo T V. Çok teşekkür ederim. Ee, illa duyan vardır. Adamlar koymuyor. Az önce bir drop diyorum. İnternet sen benim biliyorsun. İnternette hiç sıkıntı olmaz benim. Drop giriyor. Ban yiyorum. Ne bileyim yayın açılmıyor. Kapanıyor. Altı kere denedim az önce. Yap, yapamıyorum abi. Bilmiyorum yani. Hani varsa sıkıntı <laughs> yani. Hani bilmiyorum ne olacak bu olay. Elim tutuyor şu an.
Kardeşim ben de şimdi Ahmet Kaya dinliyorum diye bak bir <laughs> bir e, delirmeye başladım bak şimdi. Daha oğlum bir dakika sen bir dakika ya. Sen söyledin mi ya şeye içeriye? Yayın tekrarını niye koymuyorlarmış kardeşim? Yayın tekrarında porno mu açıp izlememişsin? Ne yaptın? Yayında otuz bir mi çektin? Ben anlamadım. E tamam niye koymuyorlarmış? Koyamıyoruz mu diyorlarmış? Oo Çin tatilde. Çin tatilde. iki aydır tatilde. <laughs> yirmi iki yaşındayım diye hayatımda o kadar tatil yapmadım orada koyayım. Evet. Evet. Bu arada ben de anlamıyorum. Evet bu chat de biliyordur bunu. Yayın tekrarı Nimo'da. En fazla ben de biz bunu çoktan fark ettik. Geldiğimiz günden belli itibaren böyle. Benim arkamdan e, Yeis'in yayın tekrarları çok izleniyor. Yeis'in de yayın tekrarlarının e, çok izlenme olayında ortalama kitle tutma süresi fazla. Neden? Çünkü G T A beş oynadığından dolayı hiç sardırmadan izliyorlar. Yani yayını kaçırsa bile adam yayın geçmişini izliyor. Öyle ayarlıyor ki G T A beşte bu çok önemli bir olay. Bir yayını kaçırdığın zaman tadın kaçar yani. İstesen de kitleni yükseltemezsin, büyütemezsin. Çünkü film gibi düşünün bunu. Bunu niye öyle yapmışlar? Evet. Ee, Fer abi ne attıysa beni yatağımdan kaldırdı amk yazmış amigo. Ya oğlum biz burada Ahmet Kaya dinliyoruz. Neyin derdindeyiz? Amigo işin gücün roket. Al artık şu roketleri de bir tarafına sok. Al. Fer abi yolla Almanya'dan şuna bir. Ya da ben bana geleni buna sokayım. Olacak gibi değil. Vallahi mi? <laughs> Tamam. <laughs> Tamam, diğer ay gelirsin. <laughs> Ya e, yazalım. Yazalım. Evet. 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 Doğru. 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 Bu olay doğru. Dur bakalım. Şey yapacağız. Dur bakalım ben bir yarın atayım şu olaya. Adam akıllı. Çünkü benim de galiba yayın geçmişlerim düşmüyor değil mi chat? O incelemeye incelemeye alınan yayınlardan bahsediyorsun değil mi? Ha, uyarı veriyor, sistem hatası bir uyarı gösteriyor sana yandan, sonra yayın geçmiş düşmüyor, evet. Benim de benim altısındaki yayının yok. Bir gün önceki yayının yok. Üçündeki yayının yok. İkisindeki yayının yok. Üç yayın yok. Ya evet, o oto, oto sistemden geçiyorlar da onu hemen hızlıca halletmeleri. Seni kim izliyormuş? Nimo'dan seni kim anlıyormuş ya? Çinli gelip seni Valorant oynarken niye banlasın oğlum? E niye banlamış ama? Sen yayında o an ne yaptın? E, e tamam, arkada oyunun açık değil mi? Tamam da klient açık olduğu sürece bu diğer platformlarda böyledir. Arkada ekran açıkken sen kategorini değiştirmezsin. Ekrana en kötü yazarsın ee, oyun arıyor diye. O öyledir. Kategori değişmezsin öyle bir olaydan. Yoksa çok mantıksız değil mi sence? Bir video izleyeceksin, yirmi saniyelik kategoriyi değiştireceksin, izleyeceksin. Sonra yirmi saniye sonra bir daha kapatıp Valo'ya mı geçeceksin? Öyle değil.
Dur. Dur yarın ben de bir yer atarım bu olaya, dur. Konuşuruz bir yarın adam akıllı. Çünkü ben de aynı şikayetten benim çok takılmıyordum böyle bir şeye de ama dediğin gibi doğru, yayın geçmiş kitleyi tutan bir olay. Kaç bin bitrate veriyorsun? Ben de. Ben de sekiz veriyordum. altıya çevirdim. Azaldı artık drop. Hmm. Hmm. Tamam, bir yarın adam akıllı konuşalım. Yarın adam akıllı sen canını sıkma. Takıl öyle oyun oyun falan, biraz chill out takıl. Biraz kendi zevkine oyun oyna. Tamam. Bir şey istersen de yaz bize. Biz gece sonu büyük ihtimalle Day and Night'tan sonra Valorant'a geçeriz. İstersen de gel orada. Kelliyorum artık ben, takım sıkıntı yok. Tamam. Uyumayacaksan yazarım o zaman. Chat hatırlatır bana. Tamam hadi öpüyorum seni, bay bay.